Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Neslihan Atagül'ü İşgal Gūnlerinde Aşk dizisinin yönetmeni belli oldu. Ay Yapım'ın 2025 Ocak sezonu için planladığı İşgal Gūnlerinde Aşk dizisinin hazırlıkları sürüyor. İşgal Gūnlerinde Aşk, Ay Yapım'ın titizlikle hazırladığı dönem dizi olarak dikkat çekiliyor. Evet arkadaşlar, muhteşem bir dizi olacağına dair haberler de geliyor. Neslihan Atagül'ün Vera adı Rus genç dansçıya hayat vereceği dizinin yönetmeni belli oldu. Evet, Neslihan Atagül Vera adlı Rus genç dansçıya hayat verecek. Diğer bir daha Hayat Hırsızı ve aşk dizilerinde de hazırlanan şirketin yeni dizisi.